Kar suyundan süzen çeşme göl olmaz. Gül dikende biten diken gül olmaz. Diz diz eden her sineğin bal olmaz. Peteksiz arının balı yalandır. İnsan bir deryadır ilimle mahir. İlimsiz insanın şöhreti zahir. Cahilden iyilik beklenmez ahir. İşleği ameli hali yalandır. Cahil okur ama âlim olamaz. Kâmillik ilmini herkes bilemez. Veysel bu sözlerin halka yaramaz. Sonra sana derler deli yalandır.